yirmi yirmi beş civarında bir takım gelecek başkanım. Fas, Arabistan takımları burada kamp yapacaklar.
Cezayir, Tunus.
Cezayir, Fas gelecekler başkanım. Tabii bitirdi maçlarını.
Final maç, şampiyona maçını burada mı oynadılar?
Bitirdiler. Dün oynadılar, bitirdiler başkanım. Yok, sentetikte oynadılar başkanım.
Burada mı oynadılar? İyi.
Açma abi. Açma açma. Sami abi. Bu sefer.
Yeni sezon hazırlıklarımız tamamlandı. Ee, kulüplerimiz kamp için Afyon'u özellikle e, tercih etmelerinin nedeni gece ile gündüz arasındaki ısı farkının e, çok ciddi şekilde olması. Görüştüğümüz e, teknik direktörlerden aldığımız bilgi e, takım diri kalıyor. E, gece ile gündüz arasındaki farktan, ısı farkından dolayı e, sahalarınız çok güzel diyor. on üç tane çim saha, iki tane sentetik sahamız, antrenman sahamız. Bir tane de sizin de görmüş olduğumuz, şimdi şu anda içinde e, röportaj yapmış olduğumuz on beş bin kişilik e, futbol sahamız var. E, bu geçtiğimiz yıllarda seksen ile yüz arasında e, yerli ve yabancı takım kamp için Afyonkarahisar'ı tercih ediyordu. Bu sene daha çok e, yabancı ağırlıklı takımların özellikle tercih ettikleri bir il konumundayız. Fas, Tunus, Cezayir, Katar ve Suudi Arabistan takımları özellikle Afyon'u tercih ediyorlar. Ee, gene e, ülkemizden bugünlerde Altay takımımız şu anda kampta. Bugün de zannederim Kocaeli takımı gelecek. Yani e, yapılan görüşmelerde gene e, sayımız seksen ile yüz takım Afyon'da kampa girecek. Biz de ormandan yapmış olduğumuz görüşmeler neticesi Saraydüzü orman alanında beş yüz bin metrekarelik bir alanı tahsis olarak aldık. Ee, bitme aşamasında orada koşu parkurları, basketbol sahası, halı saha, amfiteyatro, bungalov evler, piknik alanlarının işin içinde olan e, bir bölge, bölgesel kamp alanını inşallah en kısa sürede hizmete alacağız. E, tabii e, kampa gelen takımlarımız, oyuncularımız, teknik direktörlerimiz de orada oyuncularını hem koşu yaptırabilecekleri, hem kondisyon yaptırabilecekleri, hem koşu parkurları e, mevcut. E, İnşallah Afyon'un gelişmesi için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz.